Merhaba arkadaşlar, Pro Gamers hoş geldiniz. B G.
Ben Emir.
Ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta premium çekilişi yapacağız. Abi çok hızlı konuştum. Ve arkadaşlar bir şanslı kişiye premium vereceğiz. Ee, abone olmazsanız vermeyeceğiz yani. Burası böyle yani.
Çalıntı hayvanat.
Abone... Aynen. <laughs> Evet arkadaşlar, abone olursanız vereceğiz ama bakacağız yani abone olmanız mı olmanız mı. Ve yoruma e, isminizi ve Skype adresini yazarsanız seviniriz. Bir de like atmanız lazım. Bu dediklerimi yapmazsanız size premium alırsınız siz premium'u.
Oğlum bak böyle diyorsun kimse abone olmayacak bak.
Ya görürler sonra premium'u. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dileğiyle hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı. Merhaba arkadaşlar, Pro Gamers hoş geldiniz. B G.
Ben Emir.
Ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta premium çekilişi yapacağız. Abi çok hızlı konuştum. Ve arkadaşlar bir şanslı kişiye premium vereceğiz. Ee, abone olmazsanız vermeyeceğiz yani. Burası böyle yani.
Çalıntı hayvanat.
Abone... Aynen. <laughs> Evet arkadaşlar, abone olursanız vereceğiz ama bakacağız yani abone olmanız mı olmanız mı. Ve yoruma e, isminizi ve Skype adresini yazarsanız seviniriz. Bir de like atmanız lazım. Bu dediklerimi yapmazsanız size premium alırsınız siz premium'u.
Oğlum bak böyle diyorsun kimse abone olmayacak bak.
Ya görürler sonra premium'u. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dileğiyle hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı.